Ne örüyorsun Birgül?
Ne öreceğim? Bir arkadaşımı bekliyorum.
He, kimi bekliyorsun acaba? Kız mı erkek mi?
Sana ne kadar sınaldım. Haydi sen yoluna git, haydi haydi.
Lan yoksa manita mı yaptın lan kendine? Vay seni yere bakan yürek yakan seni. Sen ne ara sevgili yaptın ya?
Ne yapayım? Yani bana aşık olunmasını, randevu verilmesini ben de istemiyorum ama... Vallahi genel istek üzerine buradayım işte.
He, kimmiş kimlerdenmiş bu herif? Tanıyoruz mu acaba?
Sen tanıman, Avanos'ta otel zincirleri neyin var?
Vay bir de zenginmişti. Lan nasıl buluşacaksınız peki? Yani nereden tanıyacaksın bebeği?
Seni alakadar etmez Cemal.
Yoksa yakasına bir gül mü takacaktı? He?
Sen nereden biliyorsun la?
Lan sen ne şapşik bir şeysin Birgül ya. Lan ben işlettim seni. Avanos'un kralı benim ya. Ay, işledin lan resmen. Oğlum sen ne yalancıymışsın ya. Sen boş zamanlarında kitap mı okuyorsun Birgül?
Allah seni ne etmesin. Kırk ayak. Utanmadan kandırdın bir de beni.
Kızım sevda chat yaptığını söyleyince ben de sana bir hayat dersi vereyim dedim. Bak bu internette tanıştığın insanlara güvenme. Çok kötü adamlar var orada.
Senden daha kötü bir adam olabilir mi ha? Ne istiyorsun benim mutluluğumdan, istikbalimden ha?
Lan seni kim ne yapsın manyak?
Sensin manyak. Sen niye benimle uğraşıyorsun ha?
Dur.
Ya benimle niye uğraşıyorsun?
Dur ne yapıyorsun? Lan dur.
Vallahi gibi sen benden ne istiyorsun ya?
Birgül. Kız dur.
Ya beni bir bıraksana.
Lan dur.
Ne
Ya bir düş
Lan
oluyor lan
yakamdan.
dur.
orada?
Bak millet bakıyor.
Ya bir düş yakamdan. Ya şey ya beni bir bıraksana.
Ya kız dur bir. Lan dur.
Ya. Merhaba.
Ya bu geçen günü karısına çiçek döktüren herif değil miydi?
He, oydu.
Abo başta tanıyaydım vara daha sert vururdum. Pinti şerefsiz.
He, öyledir. Eliniz gümüşlensin. Haydi haydi, ayılmadan biz bir an önce gidelim de... Zaten herkesler de bize bakıyor.